Selamünaleyküm Ali Usta. Sana aslan yeğenimi getirdim.
Aslan dayım.
As
Aleyküm selam Ramazan abi. Abi çocuğu öldürdüm ben.
Ali Usta benim aslan yeğenimsin. Taş gibiydi maşallah.
Dayı benim sakallarım da böyle olacak mı?
Olacak evladım olacak.
Ey inşallah.
<laughs> İnşallah inşallah olacak yeğenim olacak. Seni hazırlayayım abi.
Dayı Urfa dürüm yemeyelim burada.
Yeğenim burası Adana değil. Burada çiğ köfte var.
E Adana yiyelim.
Adana değil. Diyorum ki çiğ köfte var. Ali Usta oradan bize iki tane atom yapar mısın?
E dayı biz patlamayalım.
Yok yok yeğenim patlamazsın. Ben size bir iki tane atom yapayım abi en iyisi. Yapıyorum. Abi ne olsun içine?
Her şey olsun Ali Usta.
Olsun dayı her şey olsun. Dayı bu pekmezler mi?
Yok yeğenim o atomdur atom.
E sen bizi uçuracaksın valla. Dayı bu bizi yakmasın.
Yok yeğenim biz sağlamız, bize bir şey olmaz.
Valla ben kendime güvenmeyeyim dayı.
Evet abi dürümler hazır.
Dayı bir tane senindir. Bu da benim olsun dayı. Dayı bizim orada hiç çiğ köfteci yoktur.